Selam arkadaşlar, merhaba, iyi günler diliyorum. Herkese hayırlı işler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Türk marketi alışverişimiz olacak. Ondan önce iki kelime etmek istedim. Çünkü bu yaşanan olaylardan sonra yani bunu böyle teğet geçmek olmaz. İlla ki bir şeyler söylemek istiyordum. Biliyorsunuz dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Ekonomik tedbirlerle ilgili. İşte doların, euronun, diğer döviz cinslerinin Türk lirası karşısında fazla değer kazanmaması için böyle bir önlem talebi getirdi. Birdenbire çok ani düşüşler yaşandı. Gerçekten yani beni şok etti, şöyle şok etti. Tamam, Türk lirasının değer kazanması bir anda güzel bir şey. Zaten bu değer kaybı da beni çok şaşırtmıştı. Yani çok kısa bir zaman içinde 11 lirayken biz çünkü geçen Kasım ayıydı herhalde Türkiye dedik. 11 lirayken birdenbire 19-20'yi görmesi yani beni çok şaşırtmıştı. Ama bir gecede bunu tekrar geriye düşmesi, yani 13 liraya kadar 12 lira 13 liraya düşmesi doların, euronun 13 liraya düşmesi o da bir bakıma şaşırttı. Çünkü normal olaylar değil arkadaşlar. Biliyorsunuz yani bir paranın değer kaybı senede belli bir yüzdelik oranında olur ama bir ay içinde bu kadar inişler çıkışlar sağlıklı bir şey değil yani benim gördüğüm kadarıyla. İnşallah iyi olur. Müspet yansımalarını görürüz inşallah. Ne oldu? Dolar bu kadar yükseldiği zaman 17-18 liraya çıktığı zaman benzin fiyatları korkunç derecede arttı. Ne oldu? Mesela bizim YouTube'u da seyrediyorum arkadaşlar. Bizim kusura bakmayın gene dilim sürçtü. Karavancıları çok seyrederim ben. Çok hoşuma gider karavancılar. Seyrettiğim birkaç tane aile var orada. Kendisiyle beraber aynı yerde kalıyorum. Dikili'de efsane karavan var. Onun da şeyini seyrettim, videosunu seyrettim. Kendisi şeyden alışveriş yapıyordu benzinciden. Birdenbire adam acele ediyor ki yani böyle zam gelmeden bir önce doldurayım diye falan. İnşallah yani 10.40 almıştı dizelin litresini. İnşallah bu aynı şekilde düşüşe de böyle bir yansıma olur. İnsanlar o düşüşleri de görürler. İnşallah görürler yani, öyle düşünüyorum. Çünkü doları bahane edip o kadar yükselttiklerine göre dolar düştüğü zaman, yani doların yükselişini bahane ettikleri gibi düşüşünü de bahane edip inşallah fiyatları da düşürürler. Gerçi şu ana kadar pek öyle bir şey yok. Açıkçası arkadaşlar bu yapılan, verilen kararların halkımıza müsbet manada yansımasını yani gerçekten kalpten istiyoruz. İnsanlar mutlu olsunlar. İzne geldiğimiz zaman mutlu yüzler görelim. Yani insanlar alım gücü yükselsin. Yani ay sonu nasıl getireceğim de hesaplarda yapmasınlar insanlar. Yani gerçekten bizi çok üzüyordu bu insanların alım gücünün düşmesi.
Biz de geldiğimiz zaman pahalılığı görüyorduk ama <clears throat> elimizde euro olduğu için <clears throat> bizi tabii fazla rahatsız etmiyordu açıkça söyleyeyim. Ama tabii bu insanların dertleriyle de dertleniyorduk yani açıkça söyleyeyim. Yani hoşumuza gitmiyordu bu konular. İnşallah daha iyi günler bizi bekler, daha iyi günler görürüz. Diyeceğim arkadaşlar böyle yani Türkiye'nin de olan olaylar biz yurt dışında yaşasak da bizi de ilgilendiriyor yani. Bizim de vatanımız orası. Elbet herkes, buradaki bütün gurbetçilerin kalbinde aynı şey vardır. Bir gün inşallah vatanımıza dönüp orada belli bir süre yaşamak istiyoruz. Çünkü biz burada arkadaşlar yabancı memleketteyiz ne de olsa. Yani biz burada, burası bizim vatanımız değil. Orada o şartları oluşturup orada yaşamak istiyoruz. Ama şu ortamda o şartları da sağlayabilmek Türkiye'de yaşamak için gerçekten çok zor. Çünkü biz burada genelde işçi olarak çalışıyoruz. Tabii burada mekan sahipleri var. Onlar daha iyi para kazanıyorlar. Daha zengin insanlar var burada. Belki onlar daha iyi bir ortam orada sağlayabilirler. Ama bizim yani orada çok büyük olanaklar sağlamamız mümkün değil yani buradaki şartlara göre. Çünkü biz de burada öyle çok büyük paralar kazanıp da çok büyük paralar biriktirmiyoruz yani açıkçası. Ha ne oluyor? Rahat yaşıyoruz. Etimizi, sütümüzü, her şeyimizi rahatlıkla alabiliyoruz burada. Onun hesabını yapmıyoruz. Araba olayları, vergiler burada az olduğu için istediğimiz arabayı taksitle her şekilde alabiliyoruz. Yani bizim buranın en büyük rahatlığı o. Yani burada alım gücü her şekilde insana yetiyor. Onun için diyeceğim biz Türkiye'deki insanların da bu duruma erişmesini istiyoruz gerçekten. İnşallah bir gün onu da görürüz. Bütün temennimiz o. Türkiye'deki insanların da iyi olması. Ekonomik yönden ve manevi yönden iyi olmaları. Yani şöyle insanlar huzurlu bir şekilde yaşasınlar. Kabuslarla uyanmasınlar sabahları, zamlarla uyanmasınlar. Yani belli bir seviyede hayat devam etsin. Zam korkusu olmasın. Kiracı evinden atılacağım diye korkmasın. Yani İnşallah iyi şeyler olsun. Yani bizim temennilerimiz hep o yönde. Arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum bu ekonomiyle ilgili şeyi. Zaten neticede ekonomist değiliz. Normal bir halkız yani. Şunu söylemek istiyorum. Ben kendi kanalımla <laughs> ilgili bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ya sizden çok büyük ricada bulunuyorum. Gerçekten bizi seyreden olursa, yani beni seyrediyorsanız o abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar bu YouTube'da bir kural var. 500 kişiyi geçerse aboneniz canlı yayın yapabiliyorsunuz.
Ben bu canlı yayınları gerçekten yapmak istiyorum yani. Sizinle beraber canlı şekilde görüşmek, dertleşmek, sohbet etmek istiyorum. Çok güzel çekimlerimiz de olacak canlı olarak. Bu Mart'ta dediğim gibi Türkiye'ye gidiyorum. Orada bir yazlığımız var, teknemiz var, şeyimiz var. Öyle beraber vakit geçiririz en azından. Canlı yayında balık avımız olur. Canlı yayında sohbetlerimiz olur orada, güzel manzaralar işte. Deniz kenarında öyle sohbetlerimiz olur. Yani gerçekten bunu istiyorum. Sizinle direkt birebir beni seyreden insanlarla, beni beğenen insanlarla direkt sohbet etmek istiyorum yani. İnşallah öyle bir fırsat elimize geçer. Bu biraz da size bağlı. Eğer abone olmadan beni izliyorsanız yani buna katkıda bulunmamış oluyorsunuz. Eğer abone olursanız arkadaşlar gerçekten yarın öbür gün beraber birebir canlı yayında görüşme şansımız olur. Birbirimize düşüncelerimizi, fikirlerimizi, bilgilerimizi aktarırız. İyi olur yani, çok sevinirim gerçekten. Dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Beğenmediğim yönlerini törpülemeye çalışıyorum. Yani ben de bu işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Bundan da zevk alıyorum. Gerçekten yani bana çok iyi geldi. İnşallah bu temellerimiz gerçekleşir. Canlı yayınlarda buluşuruz. Bunu çok isterim gerçekten. Birazdan şimdi bakkal videosunda görüşürüz. Yani Türk marketi videosunda görüşürüz. Burada bunu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Markete. Türk marketine alışveriş yapacağız. Bugün kapalı ve soğuk bir hava var. Gerçekten çok can sıkıcı bir hava. Şöyle biraz göstereyim size, hem konuşuruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz havayı. Gerçekten kötü bir hava. Soğuk. 4 derece falan herhalde bugün. Şöyle gidelim. Bu arada bizim Nurten Hanım'ın müzik kariyeri başlamadan son buldu. Haberiniz olsun. Kendisi bu işi yapamayacağım <laughs> dedi. Gittik Ork'u dün geri verdik. <laughs> Böylece müzik kariyeri başlamadan bitti. Ne yazık ki onun güzel Ork konseri seyredemediniz. <laughs> Kusura bakmayın. Ama inşallah başka yönlerde göreceğiz. Şu kameralara olan fobisini yenirse inşallah beraber çekimlerimiz de olacak. Gerçekten çok eğlenceli bir insandır. Ama dediğim gibi çekiniyor nedense, kameralardan ben çıkmak istemiyorum dedi. Dedim ben de zorlamak yok. Teklif var, ısrar yok. Onun için dedim en iyisi bekleyelim, zamana bırakalım. <clears throat> Şimdi gidiyoruz marketimize. Ondan sonra onu söylemek istemiştim size.
Bu kadar. Markete varınca size tekrardan bağlanacağım. Evet arkadaşlar, selam. Geldik marketimize. Alışverişe başlayacağız. Ben size hem ürünleri hem fiyatlarını göstereyim. Şöyle başlamadan şöyle baştan size bir göstereyim alışveriş fiyatları. Bakın arkadaşlar, 5 kilo patates 2,49. 5 kilo şeklinde satılıyor. Hem kızartma hem yeme. 5 kilo soğan. O da 2,49. Bakın böyle Türkiye'den gelen beyaz lahana var. Dolması falan oluyor. 99. Kavun iki tanesi 2. Görüyorsunuz. Ben mango alacağım. Mangolar çok güzel duruyor. İki tanesi 3. Görüyorsunuz. Aa, bu yumuşakmış. Güzel. Bir tane bundan alalım. Bir tane daha alalım. Sert olanları tercih etmiyoruz. Çünkü tadı olmuyor arkadaşlar. Evet, bu da yumuşak. Bunu da alıyoruz. İki tane yeter. Kavunların fazla dayanma ömrü yok. İki tanesini iki yapmışlar. Ama bakalım. Evet, bu güzele benziyor. Bir. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar, bunu kısa süre tüketmek lazım. Yumuşak oldukları için ama tadı güzeldir bunların. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar, elmalar böyle çeşit çeşit koymuş arkadaşlar. Elstar 1,49, Boskop 1,49. Bunu Almanlar pişiriyorlar. Pişirerek kullanıyorlar. Ondan sonra Jonagold. Bu elmalar. Bunlar da çok güzel elma. Ananas iki tanesi 3. Görüyorsunuz. Kavun da iki tanesi 2 euro yapmışlar. Normal sarı kavun. Ama ben Galli'yi daha çok seviyorum. Nar arkadaşlar. Tatlı nar. 3 kilosu 5. 2 kilosu 3. Bu kaki dedikleri cennet hurması. Ama onun büyükleri var. Ben onlardan alacağım. Onun kilosu 1,99. Daha güzel oluyor. Daha lezzetli. Ondan sonra ayvalar gelmiş. Kilosu 1,99. Görüyorsunuz. Ondan sonra Santa Maria armut. Bir de deveci armudu gelmiş arkadaşlar. Bu Türkiye'de meşhurdur biliyorsunuz. 2,99 kilosu. Bana biraz pahalı geldi kilosu 3 euro. Ben ne alacağım? Ha, portakal var mesela. Portakallar bak Washington. Bunlar güzeldir. 2 kilosu 2. Bundan alacağım. Hem yeme hem sıkma. Güzel. Evet, biz alışverişimizi yapalım. Evet. Neymiş? Mandalina 2 kilo 5. Satsumas. Türkiye'nin arkadaşlar bunlar. Ben 2 kilo alacağım bunlardan. Lezzetli oluyor. Aromalı oluyor. Şu da var 2,99. İspanya Clementin. Onları pek tutmuyorum. Sırf tat ama suyu fazla değil. Aroması fazla değil. Bu memleketin ürünü daha güzel. 2 kilosu 5. Ben bundan alacağım. Arkadaşlar domatesler 2,99 kilosu. Dün daha uygun aldık şeyden. Alman marketinden.
Görüyorsunuz. Meyveler envai çeşit. Şöyle. Türk biberi alın. 3.99. Yarım kilosu paketi 1.49. Kabak 2.99, 3.99 çeşidine göre beyaz kabak 2.99. Patlıcan yarım kilosu 400 gram mı? Bakayım. Yarım kilo mu? Türkiye'nin patlıcanı. Abi bu ne kadar? 500 gram bu? 500 gram abi. 500 gram. 1.99. Evet. Biberler sivri biber 99. Dolma. Boyutları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben buradan şu kırmızıdan alacağım. Şu kırmızı. Bu da 400 grammış. Bir paket alayım. Bunlar lezzetli oluyor. Dolmayı sonra yapacağımız zaman alırız. Arkadaşlar peynirleri çekelim. Bakın 800 gram peynir böreklik. Çeşit çeşit arkadaşlar burada fiyatlar. 1.99. Her çeşit var görüyorsunuz. Ezine koyun peyniri kaç paraymış? 3.69. 300 gram arkadaşlar. Evet. Çeşit çok. Yoğurtlar. Tek tek bunların fiyatlarını şey yapmayacağım arkadaşlar. Burada fiyatlar dediğim gibi bu fiyattan başlıyor 1.99'dan. Çeşitli şu 3.99 mesela. Beyaz peynir. Yaşarım var. Görüyorsunuz fiyatları. Her çeşit fiyat var. Yoğurt, süzme yoğurtlar. Ömrü. Evet. 1.99 ömür süzme yoğurt. Görüyorsunuz arkadaş, çiftçinin var. Şeyin var. Tezgah böyle uzayıp gidiyor arkadaşlar. Şimdi sucuklara da bakacağız. Evet arkadaşlar, sucuk görüyorsunuz, sucuklar değişik değişik. Böyle sucuk da var. Ben tabi bunlardan almıyorum. Karışık oluyor genelde. Hindi var içinde, şey var. Ben %100 sığır arıyorum. Bu var mesela, bunları seviyorum ben. Özyer'in. Bunu alıyorum. 8.59. Hatta iki paket de alabilirim. Benim hoşuma giden sucuklar bunlar. Ege Türk de var. Ama Ege Türk bana hoşuma gitmiyor.
Onun için genelde ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. 1 kilo bir paketi. 2 kilo onu aldık. Gidelim şöyle salçalar. Domates salçası. Makarna alalım. Makarnalar 69, 79. Evet arkadaşlar. Neyse. Ben burada ucuz dedim ama burada da pahalı makarnalar. Arkadaşlar. Numara mı? Ben sana veririm sayfayı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Envai çeşit antrikot. Abi sen bana 2 paket şu yağlısından antrikot ver. Sığır antrikot. Ben onu çok seviyorum. Burada. Aynen. Bundan alacağım arkadaşlar. Sığır antrikot. Ondan sonra ne alacağız? Kıyma alacağız. 2 kilo şu ortadaki kıymadan abi. Şu, ondan sonra bakalım başka ne alacağız. Alacağız. Pide alalım. Yani şöyle pidemizi aldık. Arada bir çay vardı, bulamadım. Onu da şey yapacağız. Artan şerbet vardı. Dedik şuradan hanımla baklava yufkası alalım. Şöyle bir paket yetiyor zaten, bir tepsi çıkıyor bundan. Onu alalım. Baklava yufkasını. Ne yapalım? Sosis alalım arkadaşlar. Çıtır sosis. Bunu tanımıyorum. Şu var tanıdım. Hoşuma gitmedi. Ama Özyerem genelde iyi oluyor kalitesi. Seviyorum. Ama şundan alacağım arkadaşlar. Herhalde öyle gözüküyor. Sosisi bunlarda karar kıldım. Bunlar sosis alacağım arkadaşlar. 2-3 tane. Fiyatını görüyorsunuz. 2 tane, 3 tane alalım. Arkadaşlar 2 tane salça aldım. Şunlardan domates salçası. Bu da çeşit çeşit, ben uygun olandan aldım. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Sırtımda çanta var, görüyorsunuz, doldu. Hiç çekemiyorum. <laughs> Tek başımayım çünkü. Alışverişimizi yaptık. Evimize gidiyoruz. Eve gittikten sonra tekrar oturup görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi evde görüşürüz artık.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Evimize geldik. Bir güzel masamızın üstüne dizdik. Şimdi elimizdeki listeyi de alacağız. Tek tek fiyatları karşılaştırabiliriz arkadaşlar. Şu çevireyim şöyle. Şimdi arkadaşlar listemiz burada. Görüyorsunuz. Domates salçası 2 tane. 1.79'dan almışız. 3.58 ödemişiz. Ege Türk sosis tanesi 2.99'a almışız şunları. Şu da olsa 6 tane var içinde. 250 gram net. Ya 3 tanesi 750 gram. 750 gramını yapmışız. 8.97 para ödemişiz sosise. Sığır sosis. Sucuk arkadaşlar. 8.59 bunun paketi. 1 kilo var içinde. %100 dana etinden öyle diyor. Yani inşallah öyledir. Ondan sonra onun dışında pidemiz var. 1.20 ödedik. Biberimize 1.49 ödedik. Mandalina kilosu 2.50'ye geldi. 2 kilosu 5 euro ödedik. Bunun tanesi iki tanesi 3 euro 1.50'den. Bayağı büyük oldukları için aldım. Cennet hurması dedikleri o büyük hurmalar kilosu 1.99'du. Galya melon dediklerimiz kavun, kaşık kavunu diyorlar. Tanesi 1 liraya geldi. Yani iki tanesi 2 euro. Ondan sonra kıymamız ne almışız? 12.63 ödemişiz. 2 kilo 108 gram gelmiş. Arkadaşlar bunun şimdi şöyle ben orta yağlı alıyorum. Yani köfte yapıyoruz genelde. Köfteye bu iyi oluyor. Çok yağlı olduğu zaman tabii bunun uygun fiyatı da olan var. Mesela ben 5.99 aldım. Bunun kilosu 4.99 olan da var kıymanın. Bir de 1 euro pahalı kilosu olan 6.99'da, o daha az yağlı. Onu aldığım zaman arkadaşlar çok kuru oluyor köfte. Ben onun için orta yağlısını şey yapıyorum, tercih ediyorum. İçine kuzu da karıştırıyorlar. Güzel oluyor yani, tam köftelik oluyor. Sığır antrikot arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Şeyde yeni tava almıştık dün. Onu da yapacağım döküm tavada. Güzel oluyor, lezzetli oluyor. Yani biraz da yağlı olması bayağı bir lezzet katıyor. O yüzden aldım onu. Onu da 26 euro para ödemişiz. 11.99 kilosu arkadaşlar. 2 kilo 170 gram gelmiş. Böyle arkadaşlar işte alışverişimi göstermek istedim size. Ne ödemişiz toplamda? 86 euro 22 sent ödemişiz arkadaşlar şu alışverişe. Ha, baklava aldık bir de. Baklavayı da 1.99 ödedik paketine. <clears throat> Kaç grammış bu? 480 grammış arkadaşlar. Evet.
Baklava hamurumuzu da aldık. Şerbetimiz var. Ceviz de aldım dün şeyden, Alman marketinden. İşte böyle arkadaşlar. Çevireyim. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bu kadar böyleydi. Size bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar ben burada kapatayım videoyu. <clears throat> Başka videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne diyorduk? Hayat bir gündür, o da bugündür. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.